Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2025 yılını aile yılı ilan etmişti. Bu kapsamda yurt genelinde ailelere dönük çalışmalar hız kazandı. Sadece aileler değil, yaşlı, engelli ve barınmaya muhtaç çocuk ve kadınlara dönük de çokça faaliyet yürütülüyor. Bursa'da ise 600 yaşlı huzurevlerinde kalmak için sırada bekliyor. Bunu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Faruk Uysal söyledi. Dün Olay Medya'yı ziyaret eden Uysal, kurumunun çalışmaları hakkında bilgilendirmeler yaptı. Dezavantajlı gruplara dönük çalışmalarıyla tanıdığımız gazeteci Akın Karakız kardeşimiz de Uysal'a eşlik etti. Gündemin en önemli başlıklarından biri, özel sektöre kiralanması gündemde olan Demirtaş Taki Osmangazi Belediyesi'ne ait Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi BAREM'in geleceğiydi. Öyle ya, Bursa'da hazır, boş bir bina var, bir de barınmak için bekleyen 600 yaşlımız sırada. Müdür Uysal, burayı bakanlık olarak işletmeye talip olduklarını, valiliğin de ilk adımı attığını bildirdi. BAREM'i Sayın Valimizin öncülüğünde devralmak için adım attık. Biz burayı işletmeye talibiz. Bakanlığa yazılar yazıldı ve alınması konusunda bakanlığımızla mutabıkız. Bu konuda Osmangazi Belediyesi'ne bir öneri protokol sunduk. Şimdi onların karar vermesi gerekiyor, dedi. BAREM'in boş beklemesi beni üzüyor, diyen Uysal şöyle konuştu. BAREM'in 200 kişilik kapasitesi var ama şu an 10 kişi hizmet alıyor. Fakat sırada da huzurevinde kalmak için 600 kişi bekliyor. Burayı kullanmak üzere devredirlerse, tıpkı İnegöl ve Yalova'da olduğu gibi, Osmangazi Belediyesi Yaşlı Bakım ve Huzurevi adıyla biz çalıştırırız. Sanırız prim borçlarına karşılık SGK'ya yapılan mahsuplaşma teklifine de sıcak bakılmamış. Bize şartsız devredilmesini istedik, karar onların. Tırnak işareti. Bakanlığın ve Bursa Valiliği'nin bu işe talip olması sevindirici. Ancak belediyenin de buraya bütçesinden yıllara sarı önemli bir kaynak harcadığı biliniyor. Bunun da yine bakanlık tarafından Osmangazi Belediyesi ne aktarılması gerekir? Nüfus yenilenme oranları ürkütücü. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Uysal'dan ülkemiz ve kentimiz için ürkütücü nüfus yenilenme oranlarını duyduğumuzda biz de endişelendik. Türkiye'de nüfus yenilenme, yeni doğan oranı %1,51 iken, Bursa'da bu rakam %1,41'e inmiş. Bu da Bursa hızla yaşlanıyor demek. TÜİK verilerine bakılırsa, yeni doğan sayısındaki azalış, gelecek için gerçekten alarm veriyor demek. Uysal, yenilenme oranı %2,1 olduğunda ancak ülkenin gençleşeceğini söyledi. Şu an ülkemiz nüfus yenilenme oranı bakımında kriz durumunda, diyen Uysal, devletin bu amaçla 1, 2 ve 3 çocuklu aileleri desteklediğini, bir çocuklu aileye tek seferlik 5000, ikinci çocuğa aylık 1500, üçüncü çocuğa ise zengin fakir ayrıt etmeksizin 5 yıl boyunca aylık 5000 lira destek verdiğini anlattı. Yine, yeni evleneceklere dönük de faizsiz 150 bin lira evlenme kredisi verdiğini, ülke genelinde olduğu gibi Bursa'da da yeni evlenecek çiftler için MÜSİAD ve BESOBA bağlı işyerlerinden indirim anlaşmaları yaptıklarını hatırlattı.
Bursa'da 700 çocuk devlet himayesinde. Bakanlıklarının 2011 yılında değişik kurumları tek çatı altında toplayıp, icracı bir bakanlığa dönüştüğünün altını çizen Uysal, Bursa'da bu amaçla 350 çocuğu çocuk esirgeme bakım evlerinde, 350'sini de koruyucu aile yanında barındırdıklarını, çocuğuna kendisi bakan ailelere aylık 3500 lira yardım yaptıklarını, okul çağında ihtiyaç sahibi ailelere eğitim durumlarına göre aylık ortalama 7500 lira destek sağladıklarını, Bursa'daki 11 sosyal hizmet merkezinde 7/24 hizmet verdiklerini, mobil ekipleri de olduğunu ifade etti. Uysal, Bursa'da 4 resmi huzurevi bulunduğunu, bunlardan Ali Osman Sönmez Huzurevi'nin yenilendiğini ve yaz ortasında tekrar hizmete başlayacağını, buralarda 350 yaşlının barındırıldığını, 600 kişinin de sırada beklediğini hatırlattı. Belediyelere ait 4 huzurevinde de 1000 kişilik kontenjan bulunduğunu, 500 kapasiteli özel huzurevleri ile birlikte Bursa'da toplamda 2000 yaşlıyı huzurevlerinde barındırdıklarını, yenilerini de huzurevi açtık diye övünmemek için açmaktan kaçındıklarını aktardı. Uysal, çünkü yaşlıların buralarda mutlu olmadıklarını, aile ortamı istediklerini vurguladı. Uysal, Bursa'da 16.000 dolayında evde bakım hastasına da aylık 11.000 lira bakım ücreti ödendiğini, Celal Sönmez Gündüzlü Engelli Bakım Evi'nde ise engellilerin evlerinden alınarak 250 kişinin, dönüşümlü biçimde haftada 2'şer gün, 60'ar kişilik gruplar halinde atölyelerde faaliyete alarak aileleri soluklandırdıklarını da sözlerine ekledi. Bursa'da görüldüğü gibi, devlet dezavantajlı kesimlere dönük teyakkuzda. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürümüze teşekkür ediyoruz.